Merhaba arkadaşlar, şimdi şöyle bir tripod aldım. Şimdi e, daha önce göğsüme takılan e, bir aparat vardı o da balık tutarken falan filan için. Bunu da balık tutarken kullanacağım, sabitlemek için. Ama bunu daha çok akvaryum için kullanacağım. Şimdi kargo açılımı olarak çekmek istedim bunu da. Hemen açayım, devam ettireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, şöyle tripod'dan devam edeyim. Ee, tripod'un yanında birkaç tane daha şeyi var, aksesuarı var, onları da göstereyim. Şöyle çıkarsa. Heh. Tamamdır. Şöyle içinde poşet daha var. Çıkaramıyorum. Şöyle. Poşeti çıkardım. Heh, poşette bir şey yokmuş. Şimdi tripod böyle. Tam nasıl bir şey bilmiyorum. Şurada bir yamulmuş şurası. Ee, ne, nasıl ki bunun? Şuradan mı açılıyor? İşte bu tripod. Bunu kenara alayım. Şimdi şunu da çıkarayım hemen. Çıkmıyor çünkü zor çıkıyor. Devam edeceğim. Evet, bunu da çıkardım. Şimdi şuradan açalım. Bu ışıklı mışıklı bir şey. Büyük ihtimalle TikTok'tan görmüştüm. Ne olduğunu bilmiyorum ama ben şu aparatlar benim daha çok işimi görecek. Bunun da galiba uzaktan kumandalı. Heh, şu. Uzaktan kumandası var bunun da. Şunları ayarlayayım bir devam edelim. Şimdi veya da şunu çıkarayım bir göstereyim ilk önce. Şimdi tek elle çekmesi de bayağı zor oluyor. Yani çıkartması falan. Heh, bu. Ee, galiba yanlış hatırlamıyorsam birkaç tane renk modu var. Böyle bir şey. Onun dışında kumandası gösterdim ben bunu zaten. Şu aparatları açayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kurdum. Kurmaya çalıştım bir tık. Ee, şöyle açıldı böyle. Şu başına bunu taktım da bu takılmıyor yani, nedenini bilmiyorum. Buna somon momon bir şey ayarlamaya çalışacağım. Böyle. Onun dışında ışığın da nasıl takılacağını tam şey yapamadım. Zaten gerek yok ışığa ama yani tam anlayamadım. Ee, onun dışında bir aparatı var mı bakayım? Bir aparatı yok. E, bu videomda şimdilik bu kadar olsun. Sonra bir video çekerim tripodla attım diye, onu atarım videoya. Yani böyleydi. üç yüz liraya almıştım zaten. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.